Yetenek Eğitim'in yetenekli ikileri merhabalar sevgili gençler. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik dersi bölme işlemini yapacağız. Bölme işlemini biz üç farklı yöntemle, ritmik sayma yöntemiyle, tekrar çıkarma yolu ile ve bölme işlemi yaparak bölmenin ne olduğunu ayrıntılı şekilde sizlerle çizerek, işlem yaparak öğreneceğiz. Şimdi ilk bilmemiz gereken şey, bölme işlemi nedir arkadaşlar? Bölme işlemi gruplara ayırma, paylaşma, eşit dağıtım yapma, eşit olarak paylaşmadır. Bunu şekilde gösterecek olursak arkadaşlar, bakın burada benim bir vazom var. Vazomda sekiz tane çiçeğim var. sekiz tane çiçeğimin ben dört tane vazoya eşit olarak dağıtmak istiyorum. Bunu ben nasıl yapabilirim? Bunu üç farklı yöntemde yapabilirim. Birincisi ritmik sayma yolu ile, ikincisi tekrarı çıkarma yolu ile, üçüncüsü bölme işlemi ile. Ritmik saymada elimde kaç çiçek vardı? sekiz çiçek var. Kaç tane vazo var? dört tane. Dörder dörder sayarak sekize kaç adımda gideceğim? Dörder dörder sayarak sekize dört, sekiz. iki adımda gittiğim için vazolarımın her birine ikişer çiçek düşer. Ya da tekrarı çıkarma yolu ile bulabilirim. Nasıl? Toplam çiçek sayım sekiz, vazo sayım dört. sekizden dört çıkararak sıfıra ulaşana kadar çıkarma işlemi devam edeceğim. sekizden dördü çıkarırım dört. dörtten yine dört çıkartacağım sıfır. Bakın iki adımda ben ne yaptım? Çıkarma işlemimi tamamladım. Her vazoma iki çiçek düşmekte. Üçüncüsü ise bölme işlemi. Bu üç formülü birazdan sorularla daha ayrıntılı şekilde sizlerle öğreneceğiz. sekiz bölünen, kaç tane çiçeğim varsa bölünen kısmına yazıyorum. Kaç tane vazom var? dört tane. Dörderli gruplara ayıracağım için kaça böleceğimi bölen kısmına yazıyorum. Sonucum ise bölüm dediğimiz burada arkadaşlar, bakın sekizin içerisinde dört kaç tane var? dört, sekiz, iki tane var. iki kere dört çünkü sekizdir. Her vazoma ikişer çiçek düşmektedir. Kısaca öğreneceklerimizi yüzeysel olarak sizinle paylaştım. Şimdi ise ayrıntılı şekilde problemlerimizle bölme işlemimizi resimlerimizle öğrenebiliriz. Evet, Ayşe nine dört torununa şekerleri paylaştırmak istiyor. Nasıl paylaştırabilir? Ayşe ninenin dört tane torunu var. Kaç tane şekerimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane şekerimiz var. İlk önce ritmik sayma yolu ile biz kaçar tane düşeceğini, kaçar tane paylaştıracağını bulabiliriz. Birinci yöntemimiz, birinci yöntemimizi hemen yapalım. Birinci yöntem, Ritmik sayma yöntemi. Kaç tane şekeri var Ayşe ninenin? Ayşe ninenin toplam on iki tane şekeri var. Kaç torununa paylaştırmak istiyor? on iki şekeri dört torununa paylaştırmak istiyor. O zaman dörder, dörde böleceğim için, yani dörderli gruplara ayıracağım için dörder dörder on ikiye kadar ritmik sayma yaparım. dört, sekiz, on iki. Kaç defada ben dörder dörder sayarak on ikiye ulaştım? üç defada. Yazalım. dört, sekiz, on iki. O zaman her çocuğuna, her torununa üç adımda gittiğim için, bakın birinci adım, ikinci adım, ikinci saymam, üçüncü saymamda gittiğim için her toruna üç şeker düşecektir. Yani dörder ritmik sayma yaparak üç adımda ben on ikiye ulaştım. Ritmik sayma işlemimizde üçüncü adımda ben on ikiye ulaştığım için toplam şeker sayısına her torununa üç şeker düşmektedir. Ya da ikinci yöntemimizi yapabiliriz. İkinci yöntemimiz nedir? Çıkarma işlemi ile ben bulabilirim. Toplam şeker sayım kaç? on iki. Kaç gruba ayıracağım? dört gruba. O zaman dörder dörder çıkarma işlemi yaparak bulacağım. on ikiden dört çıkartırım sekiz. sekizden dört çıkartırım dört. dörtten dört çıkartırım sıfır. Bakın sıfıra ulaşana kadar ne yaptım? Çıkarma işlemine devam ettim. Kaç adımda sıfıra ulaştım? Bakın iki, üç adımda. O zaman her torununa üç şeker düşmektedir. Bu yöntem ise çıkarma işlemi yöntemi. Üçüncü yöntemimiz arkadaşlar bölme işlemi yöntemi. Benim toplam şeker sayım kaç? on iki. O zaman bölünen sayı toplam nesne sayısını ben buraya yazıyorum. Sonra bölme işlemi işaretimiz olan bu işaretimizi kullanıyorum. Bölen ise kaç gruba ayıracağımı yazdım. Bölen sayı buradadır. on ikiyi kaç eşit gruba ayıracağım? dört gruba ayıracağım. on ikinin içerisinde kaç tane dört vardır? on ikide kaç tane dört var? on ikinin içerisinde kaç tane dört bulunmakta? Bakın dört, sekiz, on iki. on ikinin içerisinde üç tane dört bulunmaktadır. Ya da dördü kaç ile çarparsak on iki yapar? üç ile. İlk önce bölme işlemi yapıyorum. Şurada bakın.
Böl. on ikiyi dört eşit parça ayırdığımda üç parça oluşmakta. on ikiyi dörde bölerim. üç sonucum. Şimdi böldüm. Çarpacağım. Çarp. dört kere üç, üç kere dört, on iki. Şimdi bulduğum sonucu buraya yazıyorum. on ikiden on ikiyi çıkartıyorum. sıfır kaldı. Kalan yok. Böl. Çarp. Burada ise arkadaşlar çıkar yapıyoruz. Böl, çarp, çıkar. Bu kadar kolay bölme işlemini yapmak. Böl, çarp, çıkar. Böl, çarp, çıkar. on ikiyi dörde bölerim. üç kalır. üç sonucuna ulaşırım. üç kere dört on iki. on ikiden on ikiyi çıkartıyorum. sıfır. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Kalanımız kaç? sıfır. on iki şekeri dört torununa eşit olarak paylaştıran Ayşe nine her torununa üç şeker vermiştir arkadaşlar. Her torununa üç şeker vermiştir. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzu yapabiliriz. on beş kalemi üç kalem kutusuna eşit olarak ayıralım. Bakın üç kalem kutu. Kaç tane kalem kutusu varmış? üç tane. Şöyle kalem kutularını ben şu şekilde çizeyim. Birinci kalem kutumuz, ikinci kalem kutumuz, üçüncü kalem kutumuz. Kaçar tane kalem içerisine ayrılacak, paylaşılacak? Şimdi onu bulacağız. Birinci yöntemimiz ritmik sayma yöntemi. Yani on beş kaleme ulaşana kadar üç, üç, üçer üçer ben ritmik sayma yapacağım. Üçer üçer ritmik sayma yapacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç kere ritmik saymada ben on beşe ulaştım? Bakın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Beşinci adımda on beşe ulaştım. Üçerli gruplara ayırdığımda, üçer üçer saydığımda beşinci adımda ben on beşe ulaşıyorum. O zaman her bir kalem kutusuna beş tane kalem koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş. on, on beş. Bakın her kalem kutusuna beşer tane kalem paylaştırdık. Çıkarma işlemi yöntemiyle yapacak olduğumda toplam kalem sayım on beş.
Kaç eşit kalem kutusuna ben paylaştıracağım? Üçer. Üç kalem kutusuna. Bu yüzden üç çıkartarak sıfıra ulaşacağım. on beşten üç çıkardım. on iki. on ikiden üç çıkarıyorum. dokuz. dokuzdan üç çıkarırsam altı. altıdan üç çıkardım. üç. üçten üç çıkarttığımda sıfır. Sıfıra gelene kadar kaç defa ben çıkarma işlemi yaptım arkadaşlar? Sıfıra gelene kadar ben bakın bir, iki, üç, dört, beş çıkarma işlemi yaptım. O zaman her kalem kutusuna beş tane kalem düşecektir. Çıkarma işlemi yöntemiyle bu şekilde bulduk. Bakın hemen yazalım. Birinci çıkarma, ikinci çıkarma işlemim, üçüncü çıkarma işlemim, dördüncü çıkarma işlemim ve beşinci çıkarma işlemim. Yani her kalem kutusuna beş tane kalem paylaştırabilirim. Şimdi bölme işlemi yöntemiyle yapalım. Bölme işlemi işaretimiz neydi arkadaşlar? Bu idi. Evet, toplam kalemlerimi bölünen kısmı olan bu tarafa yazıyorum. Bölünen toplam nesne sayısı buraya yazılıyor. on beşi kaç gruba ayıracağım? üç gruba. Bölen kısmına üçü yazıyoruz. on beşte kaç tane üç vardır? on beşte kaç tane üç vardır? on beşi üçerli gruplara ayıracak olursam bakıldığında bakın bir, iki, üç, dört, beş. on beşin içerisinde beş tane üç vardır. Böldüm, böl. Şimdi çarp, böl, çarp. on beşi üçe böldüm beş. beş kere üç, on beş. Çıkar. on beşten on beş çıkarsa kalan sıfır. Bölünen, bölen, bölüm, bölüme bir sonuç deniyor. Kalan, kalan sıfır. Her kalem kutusuna ben beşer tane kalem paylaştırabilirim. Üç yöntemle bölme işlemini yapmış bulunuyoruz. Birincisi ritmik sayma yöntemi, ikincisi çıkarma işlemi yöntemi, üçüncüsü bölme işlemi yöntemi. Şu şekilde göstermek istediğim terimler var. Bakın bu bölen, üç bölen. Kaç gruba ayırıyorsam bölen kısmına yazıyorum. Toplam nesne sayım bölünen. Sonucum bölüm. Bunu, bu terimleri unutmuyoruz arkadaşlar. Toplam nesne sayım bölünen, kaç gruba ayırıyorsam bölen, sonucum ise bölümdür. Şimdi dördüncü sorumuza geçebiliriz.
Dördüncü sorumuzda on tane fındık var. İki sincap paylaşacak. Kaç sincap varmış? İki sincap. Ben çok güzel sincap çizemeyebilirim. Şöyle kuyruğunu yapalım sincapın. <laughs> Evet, şöyle sincapın. Evet arkadaşlar, sincapımız olsun. Bu birinci sincapımız. Siz daha güzel çizebilirsiniz. <laughs> Evet, şurada ikinci sincapımız bize gülümsüyor. İki tane sincap bu on tane fındığı aralarında paylaşacaklar. Yani ben on fındığı kaç gruba ayıracağım? İki eş parçaya ayıracağım için ikiye ayıracağım, ikiye böleceğim. Ya da ritmik saymada ben kaçar kaçar sayacağım? İkişer ikişer sayacağım. Birincisi ritmik sayma yöntemiyle ikişer ikişer sayarak kaç defada ona ulaşacağım? iki, dört, altı, sekiz, on. Kaç defada ona ulaştım? bir, birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adımda ona ulaştığım için beş defa sayma yaptım. Yani beş. Her bir finc-, e, her bir sincapımıza beş fındık düşmekte. Ritmik sayma yöntemiyle beş defada ben ikiden ona kadar sayabildim. Çıkarma yöntemi yolu ile toplam fındık sayımız on. Kaç sincap vardı? iki sincap var. iki gruba ayırıyorum. O zaman iki çıkarma yapıyorum. ondan iki çıkarsa sekiz. sekizden iki çıkarsa altı. altıdan iki çıkarsa dört. dörtten iki çıkarsa iki. ikiden iki çıkartırsam sıfır. iki tane sincapıma fındıkları paylaştırdığımda beş defada saydığım için her sincaba beş fındık paylaşmaktadır. beş fındık düşmektedir. Üçüncü yöntemimiz bölme işlemi yöntemiyle yapacağız. Onu iki sincaba paylaştırdığım için on tane fındığı ikiye bölerim. Onu ikiye bölersem beş. beş kere iki on. ondan onu çıkartırım sıfır. Böl, çarp, çıkar. Böl, çarp, çıkar. Onu iki eş parçaya ayırdığımda beş tane iki vardır içerisinde. beş kere iki on. ondan onu çıkartıyorum sıfır. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Yeni sorumuza geçebiliriz. altı havucu üç tavşana eşit olarak paylaştıralım. altı tane havucum var. Kaç tane tavşan var? üç tane. altı tane havucu üç tavşana eşit olarak paylaştırırken ritmik sayma yaptığımızda üçerli üçerli altıya kadar sayarız. Kaç kere de saydık arkadaşlar? iki kere de saydık.
altıdan üç tavşanı eşit olarak paylaştıracağım için üç çıkartarak sıfıra kadar giderim. altıdan üçü çıkartırım. Birinci çıkarma işlemim üç kaldı. İkinci çıkarma işleminde sıfır kaldı. Kaç kere de ben çıkarma işlemi yaptım? iki defa. Yani her tavşana iki tane havuç düşmektedir. altıyı üçe bölelim. altıyı üçe böldüğümde altının içerisinde üç kaç kere var? iki kere var. altıyı üçe bölüyorum. üç kere iki altı. altıdan altı çıkartıyorum sıfır. Böl, çarp, çıkar. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Her tavşana iki havuç düşmektedir arkadaşlar. Eşit olarak paylaştırdığımızda her tavşana iki tane havuç yeme hakkı verebiliriz. Şimdi altıncı sorumuza geçelim. dokuz tane şemsiye var. üç kolyeyi bu şemsiyeleri paylaştıracağız. Birinci yöntemimiz ritmik sayma yöntemiyle kaç tane şemsiyem vardı? dokuz. Kaç kolye böleceğim şemsiyeleri? üç. Bu yüzden üçer üçer dokuza kadar sayacağım. üç, altı, dokuz. Kaç kere ritmik saymada ben dokuza ulaştım? üç defada. O zaman her kolyeye üç tane şemsiye koyabiliriz. İkinci yöntemimiz çıkarma işlemi yöntemiyle. dokuz şemsiyemi üç gruba ayıracağım için dokuzdan üçü çıkartırım. Birinci çıkarma işlemim altı. altıdan üçü çıkartıyorum. üç. üçten üçü çıkartırım. sıfır. Gördüğümüz gibi üç kere çıkarma işlemi yaptığımda dokuzdan sıfıra kadar ilerledim. Yani dokuzu üç kolye, dokuzu üçe böldüğümde kaç çıkıyor arkadaşlar? üç adımda olduğu için üç çıkıyor. Şimdi çıkarma işlemi yaptıktan sonra da dokuzu üçe bölelim. Yani dokuzu eşit üç parçaya ayırıyoruz. dokuzun içerisinde üç kaç tane vardır? Bakalım. bir, iki, üç tane üç vardır. Üçer üçer ritmik saydığımda da bunu zaten ben anlamıştım değil mi? üç, altı, dokuz. dokuzun içerisinde üç tane üç vardır. Böl. üç kere üç dokuz, çarp, çıkar. Böl, çarp, çıkar. Bölünen dokuz, bölen üç, bölüm üç, kalan sıfır. dokuz tane şemsiyeyi üç kolye paylaştırdığımda her kolyeye üç tane şemsiye koyabilirim. Şimdi yedinci sorumuza bakalım. Burada on sekiz elma var. on sekiz tane elmayı ben üç tabağa eşit olarak dağıtacağım.
üç tane tabak çizelim. Birinci tabak, ikinci tabak, üçüncü tabak. üç tabak olduğu için üçer üçer on sekize kadar sayacağım. Kaç tane ritmik sayma yaparım? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. altı defada saydım. altı defada saydığım için on sekizi üç eş parçaya ayırdığımda her tabağa altı tane elma düşecektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane elma çiziyorum. Sizler daha güzel çizebilirsiniz. Ritmik sayma yöntemiyle hemen yazalım. Kaç defada on sekize ulaştım? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. altı defa ritmik saydığımda ben on sekize ulaştım. Yani her tabağa altışar elma düşecektir. Altışar elma düşüyor. Nasıl yapabilirim? İkinci yöntemle de ritmik saymayı yaptıktan sonra çıkarma işlemi yöntemiyle bulabiliriz arkadaşlar. Çıkarma işlemi yöntemiyle toplam kaç elmam var? on sekiz. İlk önce üç tabağı eşit paylaştıracağım için on sekizden üçü çıkartacağım. on iki. on ikiden üçü çıkartacağım. dokuz. dokuzdan üçü çıkartacağım. altı. altıdan üçü çıkartacağım. üç. sıfıra ulaşana kadar çıkarma işlemine devam ediyorum. üçten üçü çıkartırsam sıfır. Kaç defa çıkarma işlemi yaptım? altı defa çıkarma işlemi yaptım. Yani her tabağa altı tane elma dağıtabiliriz. Her tabağa altı elma paylaştırabiliriz. Şimdi çıkarma işlemini de yaptıktan sonra bölme işlemiyle yapalım arkadaşlar. on sekizi üç gruba ayıracağım için on sekizi üçe bölerim. Bölünen, bölen, toplam elmam on sekiz tane, bölen üç. on sekizde kaç tane üç vardı? Biraz evvel ritmik saymıştık. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. altı tane üç bulunmakta. on sekizde üç, altı defa var. on sekiz üçe böldüm altı, altı kere üç on sekiz ve çıkartıyorum. Böl, çarp, çıkar, böl, çarp, çıkar yaparak bölme işlemini yapabiliriz. Çıkarma işleminde bakın kalan sayı sıfır olduğu için tam eşit olarak on sekiz elmayı üç tabağa eşit olarak paylaştırabildim.
Sekizinci sorumuz, yirmi tane yumurtayı beş kolye paylaştıracağım. yirmi tane kolyeyi. Pardon, yirmi yumurtayı beş kolye paylaştıracağım. beş tane koli çizelim. Birinci kolim, ikinci kolim, üçüncü kolim, dördüncü kolim, beşinci kolim. Birincisi ritmik sayma yöntemiyle beş gruba ayıracağım için beşer beşer yirmiye kadar sayarım. beş, on, on beş, yirmi. Kaç defa sayma yaptım? bir, iki, üç, dört. O zaman her kolye yirmi tane yumurtayı eşit olarak paylaştırdığımda dörder tane yumurta düşecektir. Her kolye dörder tane yumurtayı paylaştırıyorum. Şimdi ise bölme yöntemiyle yirmi tane yumurtayı beş eş parçaya ayırdığımda beşe böldüğümde yirminin içerisinde beş kaç kere vardı? beş, on, on beş, yirmi. dört defa ritmik sayma yaptığımız için yirminin içerisinde beş, dört kere vardır. dört kere beş, yirmi. yirmiden yirmi çıkarırsan sıfır. Böl, çarp, çıkar. Bölünen yirmi, bölen beş, bölüm dört. Yani her kolye dört tane yumurta paylaştırırım. Dokuzuncu sorumuz, on beş tane silgiyi üçerli gruplara ayıracağım. on beşi üç eş parçaya ayıracağım. O zaman üçer üçer birincisi ritmik sayma yapalım on beşe kadar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç defa ritmik sayma yaptım? bir, iki, üç, dört, beş. beş defa saydığım için on beşe kadar üçer üçer ritmik saymada beş defa sayarım. Çıkarma işlemi yöntemiyle kaç defa çıkarma işlemi yapacağım? on beşten üç çıkartırım, on iki. on ikiden üç çıkartırım, dokuz. dokuzdan üç çıkartırsam üç. Pardon, altı. dokuzdan üç çıkardım, altı. altıdan üç çıkartırım, üç. üçten üç çıkartırsam sıfır. Kaç tane çıkarma işlemi yaptım? beş tane çıkarma işlemi yaptım. Yani on beşi üçerli gruplara ayırdığımda beş eş parça çıkacaktır. Şimdi on beşi üçe bölelim.
on beş tane silgim var. üç gruba ayıracağım için on beşi üçe bölerim. on beşin içinde üç kaç kere var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş defa var. beş kere üç, on beş. Kalan sıfır. Gördüğümüz gibi on beş silgiyi üçerli gruplara ayırdığımda her grupta beş tane silgi olur. Bakalım yukarıdaki resmimize. Evet, bakın bir, iki, üç. Her grupta beş silgi var arkadaşlar. üç gruba ayırdığımda on beşi üçe böldüğümde beş bölüm beştir. Sonuç beştir. Şimdi son sorumuzu yapabiliriz. onuncu ve son sorumuzu yaptıktan sonra bir daha bir sonraki çalışmamızda çarpma işlemi problemlerini çözeceğiz. Şimdi sekiz dilim pastam var. İki kardeşi eşit olarak paylaştırıyorum. sekiz dilim pasta iki kardeşi eşit olarak paylaştırılıyor. O zaman toplam kaç dilim vardı? sekiz dilim. ikiden sekize kadar ritmik sayma yapma kaç defada sayarım? iki, dört, altı, sekiz, dört defada sayıyorum. O zaman her kardeşe dört dilim pasta düşmektedir. Çıkarma işlemi yöntemiyle sekiz dilim pasta ve iki kardeş eşit paylaştırılacağı için ikişer çıkarma yaparım. sekizden iki çıkarsa altı, altıdan iki çıkarsa dört, dörtten iki çıkarsa iki, ikiden iki çıktı sıfır. Kaç defa çıkarma yaptım? dört kere. O zaman her kardeşe dört dilim pasta düşmektedir. Bölme işlemi olarak yapalım. sekiz dilim pastayı iki eş parçaya ayıracağız. sekizi ikiye bölersek <coughs> pardon, iki, dört, altı, sekiz kaç kere sayma yaptım? dört kere. iki, dört, altı, sekiz. dört kere iki, sekiz. sekizden sekizi çıkartırsam sıfır. sekizi ikiye böldüğümde bölüm dört, kalan sıfırdır. Bölen, bölünen, bölüm.
Gördüğümüz gibi her kardeşe dört dilim pasta düşmektedir. Sevgili yetenekli öğrencilerimiz, şimdi size bir yıldız sorusu soracağım. on iki tane kuş üç dala ayrılmışlardır. Her dalda kaç tane kuş vardır? Yorumlar kısmına cevabını yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.